Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçen sohbetimizde nifak grubunun asıl niyetlerinin nasıl ortaya çıkarıldığı konusunda konuşmuştuk. Tabi tek sebep bu değildir. Birçok sebebi Kur'an-ı Kerim irdeliyor, ortaya koyuyor. Onların tipik özelliklerini sıralıyor ki her mümin kendine dikkat etsin. Nifaktan kaçmanın tek yolu budur. O özelliklere vakıf olmak gerekiyor. Onların karakteristik, tipik özellikleri her ne ise Yüce Allah bunlara vurgu yapıyor. Aslında hem kafirlerin, hem münafıkların, hem münafıkların kendi içinde derecelendirilerek ortaya koydukları sonuçlar açısından farklı özellikler taşıdığına bile şahit oluyoruz. Kur'an-ı Kerim o ayrıntılara bile müdahale ediyor, o ayrıntıları önümüze koyuyor ve onların hangi haleti ruhiye içerisinde olduklarını bize haber veriyor. Amaç tabii ki müminlerin eğitilmesidir. Müminlerin bu eğitimden sonra dikkat etmeleri gerektiği içindir. Zira yaptığımız amellerin Allah muhafaza onlara benzememiz durumunda ortadan yok olacağını, kaybedeceğimizi, o güzel amellerin silineceğini anlamakta zorlanmıyoruz. Onun için onlardan sirayet etmiş zerreler bile olsa onları bertaraf etmek lazım. Bertaraf etmenin yolu da bilmekten geçer. Onun için Yüce Allah merhametinin bir eseri olarak onların özelliklerini sıralamıştır. Onların bizim bilmedik gizli özellikleri vardır. Ya da dışa yansıyan özellikleri de vardır. Biz iyi niyetimizle hep hayra yorarız ya. Oysa hayra yorulmuş olan o özelliklerin nifak eksenli bir düşüncenin eseri oldukları Kur'an tarafından tebyin edilince şaşırıp kalırız. İşte Kur'an şaşırtıcıdır. Kur'an mucizedir. Onların sahibi de Allah'tır ve Yüce Allah onlar saklasa da saklamasa da onların tüm duygularını ortaya çıkarır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne kâlu li ihvânihim ve ka'adu. Gerçekten çok ilginç bir ifadedir.
Bakınız, kendileri oturdukları halde müminlere şöyle söylediler. اَلَّذ۪ينَ قَالُوا dediler ki لِاِخْوَانِهِمْ وَقَعَدُوا. İşte bunlar yine o nifak düşüncesinde olanlardır. Hep kendini uzak tutmuş, kendince kendini kurtarmış, sıvışıp kaçmış, korkaklığın arkasında gizlenmek için mazeretler üretmiş, ölüm korkusunu yenemediği için maddi sebepleri sıralamış, kendi gerçeklerini çok önemliymiş gibi İslam'ın hedefleri ve İslam'ın gerçekleri önüne koymaya çalışmış. Ama ukalaca hala tavrını, dik başlılığını utanmaz bir şekilde, pişkin bir şekilde ifade etmeye çalışmış. İşte bu karakteristik yapı günümüzde de aleni bir şekilde ortaya konmaktadır bazıları tarafından. Ama hala biz iyi niyetimizi muhafaza ederek bunu görmezlikten geliyoruz. Basiretimiz köreldiği için aslında görmek istemiyoruz. Bakın, onlar hiçbir şey yapmamış, ön safta savaşmamış, ölümcül hamlelerin, darbelerin olduğu sahalara girmemişler bunlar. Bunlar hep kendilerini korumayı ön planda tutmuşlar. Öylece kurtulmuşlar. Ama ondan sonra şehit olan müminler için ortaya koydukları düşünceleri, fikirleri çok rezil, çok saçma ve çok erzel bir durumdadır. Bakınız, اَلَّذ۪ينَ قَالُوا لِاِخْوَانِهِمْ Müminler için dediler ki kardeşler için وَقَعَدُوا, oysa onlar oturuyordu. Aslında bu ayet ka'adu cümlesi onların sözlerinin 5 kuruş etmediğini ortaya koymak için yeterli bir delildir. Senin konuşmaya hakkın yok. Müminler ayaktayken, müminler kıyamdayken, müminler savaştayken, müminler mallarını ve canlarını ortaya koyarken sen sadece oturuyordun. Ya savaşa gitmemiş evde oturmuşsun bir mazeret üreterek, ya savaşın gerisinde durarak savaşa katılım göstermemişsin, müminleri yalnız bırakmışsın. Her iki durumda da oturmayı seçmiş, bu kirli duyguları taşıyan bu inançsızlara Kur'an-ı Kerim'in cevabı açıktır. O halde onların oturuyor olmasına vurgu yapan Kur'an-ı Kerim, onların sözüne itimat etmeyiniz. Bunu Kur'an'ın evrensellik özelliğinden yola çıkarak genişletecek olursak, modern dünyamızın iz düşümünü alacak olursak, mücadele sahasında olmayanların, oturmayı tercih edenlerin, mücadele eden insanların yanlışlıklarına yönelik müdahale etme hakkı yoktur. Onun yanlışı bile sen oturmandan çok hayır, sen doğrularından bile daha bereketli ve daha hayırlıdır.
Yanlış yapabilir ama o korkmadı. O Rabbini razı etmeye çalıştı. O müminlerin namusunu, iffetini korumak için cepheye koştu. O peygamberin yanında yer alarak canını siper etti onu koruma adına. O Rabbini razı etmek için canından malından vazgeçti. Yanlış yapsın. Rabbi onu affeder. Sen ne yaptın? Sen savaştan kaçtın. Ondan sonra pişkin pişkin ortaya çıkıp hala fikir üretiyor, hala müminleri eleştiriyor. Müminlerin başına gelen musibetlerin, müminlerin akılsızlığından haşa tevellüt ettiğini iddia ediyor ve kendini akıllı olarak lanse etmeye çalışıyorsun ya. Yazıklar olsun sana. İşte sen münafıksın gerçekten. O açıdan bizim için gerekli kısımdan ders çıkartacak olursak eğer, hiçbir işe yanaşmayanların, çaba sarf etmeyenlerin, korkanların, ölümden korkanların, malını, mülkünü, mertebesini, makamını kaybetmekten korkanların, sahada koşturan müminlerin aleyhinde konuşmaları nifak tohumları taşımaktadır. Dikkatli olmalarını sağlık veriyor Kur'an-ı Kerim bu ayet üzerinden. Bilmek lazım. وَقَالَوْ أَطَعُنَا مَا قُتِلُوا. Pişkince şu cevabı verdiler. Dediler ki, daha doğrusu şu iddiayı ortaya attılar. Eğer bizim sözümüzü dinleselerdi öldürülmezlerdi. Onların literatüründeki öldürülmezlik ya da yaşam eşittir korkaklık, eşittir dünya sevgisi, eşittir nefse boyun eğme, nefse ram olma, eşittir dünya arzusu, eşittir uzun uzun tulul emel dediğimiz uzun yaşama arzusu. Bunun adı yaşam oluyorsa eğer, biz Kur'an'ın ifadelerine dayanarak haykırıyoruz ki biz böyle bir yaşamı reddediyoruz. Biz yaşamı, biz hayatı fedakarlıkta, mal feda etmede, can feda etmede bir tohum misali biz fedakarlıkta arıyoruz. Onun için Yüce Allah Tebareke diye bildiğimiz surede şöyle buyurmuyor mu? Halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Hanginiz Allah'ı razı edecek daha güzel işler yapacaksınız diye ölümü hayatı yarattı. Oysa ölüm hayattan sonra gelmeliydi bizim inancımıza göre. Kur'an-ı Kerim algıları ters buz etti. Dedi ki yanlış düşünüyorsunuz. Hayattan sonra ölüm gelmez, ölümden sonra hayat gelir. Halakal mevte vel hayata. Önce ölümü zikretti, sonra hayatı zikretti. Tohumlar ölmeden asla kendi bağırlarında yatan o ağacı ortaya çıkaramazlar. O bitkileri ortaya çıkaramazlar. Onların fedakarlık yapması lazım. Toprağın karanlığına karışması lazım. Karanlık dehlizleriyle buluşması lazım. Kendini parçalayıp atomize ettikten sonra onların sinesinde yatan asıl nimet ortaya çıkıverir. Dolayısıyla tohumun ölümü diriliştir. Şehitlerin ölümü kıyamın ta kendisi, dirilişin ta kendisi değil midir? Bundan dolayıdır şehitler asla ölmezler. Ne metafiziki alemde ne de fiziki alemde. Çünkü onlar bir tohum misali bağırlarında, sinelerinde yatan imanı hapisten kurtardılar. Tohum denen hapisten kurtulan o sinesindeki asıl hikmet tecelli edince, teşerruh edince yeryüzünde tecessüm eder. İşte ölüm dediğimiz tohumun ölümü gibi malın öldürülmesi infak ve zekat anlamına gelir. Gece uykusunun bir bölümünün öldürülmesi gece namazı anlamına gelir. Bunlar hayat değil mi? Alın terinle kazandığın malın bir kısmını vermen, öldürmen zekat anlamına, toplumun ihyası anlamına gelmiyor mu? Ve nihayetinde her şeyini feda ettikten sonra tek sermayen canın kalmıştır. Onu da feda ediyorsun. İşte şehadetin en büyük makam olmasının sebebi de budur muhterem kardeşlerim. Çünkü o şehadet denilen zahirdeki ölümün bağrında yatan hayat ortaya çıkınca bunu dünya gözüyle göremezsiniz. Buna basiret lazım. Perdelerin kalkması lazım. İşte o şehitler daha yeryüzündeyken basiretle perdeleri yırtı veriyorlar. Onların eriştiği ulu makamlar, aşkın alemler onların yeryüzünde kalmasına artık olanak tanımıyor. Onlar maddenin hapsettiği bir dünyada, cismin hapsettiği bir vücutta kalamazlar. İman vücudu da aşmalıdır. Vücut tohum misali ölmeye mahkum edilirken iman sonsuz hayatla ikram gördü. Öyleyse iman aslında vücudumuzda hapsedilmiştir. Bunun için de ölüm lazımdır. Bundan dolayıdır ki ölüm eşittir fedakarlık dedik. لَوْ أَطَعُونَا مَا قُتِلُوا. Ölümü zahiri olarak, maddenin yok oluşu olarak algılayanlar yanılırlar. Böyle bir bakış açısı nifak bakış açısıdır muhterem kardeşlerim. Biz varlığı ve ölümü aynı seviyede görüyoruz müminler olarak, Müslümanlar olarak. Zira iman sahibi, iyi kalbinde iman taşıyanlar için yeryüzünün üzerinde olmakla yeryüzünün altında olmak arasında hiçbir fark yoktur. Bunu samimiyetle söylüyorum.
Kul, iddia büyük ya, bizi dinlemez. Onlar akılsız ya haşa. Biz her şeyi biliyoruz. Biz her şeyin farkındayız. Müminlerin bizi dinlemesi gerekiyordu. Bireyselliğin ön plana çıktığı durumlardır bunlar. Peygamberin bulunduğu bir hareket yanlış yaptı da ben doğruyu söyledim. Koskoca hareket kendi stratejisini, kendi hedefini ıskalayacaktı da beyefendilere danışacaktı. Ne yapmamız gerekir diye. Ne kadar absürt bir yaklaşım. Kendilerini akıllı sananlar, işte savaşın böyle sonuçlarıyla karşılaşınca, yüreklerinde sakladıkları ortaya çıkınca Allah-u Teala onları rezil bir duruma düşürür. Kul, de ki ey peygamber, insan bir iddia ortaya atınca arkasında durmalıdır. Bir şeyi savunuyorsan gücünü de ortaya koymalısın ki ikna edebilesin. Yüce Allah bir şey buyuruyorsa o sonsuz güç sahibidir. Kesinlikle mutlak olarak gerçekleşecektir. Bunun bir alternatifi yoktur. O açıdan sen bir şey ortaya koyuyorsan haşa peygambere karşı, müminlere karşı önce ispat etmelisin. Onu yapacak güce sahip olduğun konusunda insanları ikna etmelisin. Sadece sözle olmaz ki bunlar. Diyelim ki onlar o peygamberi bıraktı, senin peşine takıldılar. O müminleri koruyacak bir gücün var mı peki? Hayır. Peki neyine güveniyorsun? Salt konuşmak insanı kurtarır mı? Onun için oturduğu yerden fikir üretenlerin ürettikleri fikirler ne kadar selis olursa olsun, ne kadar zahiri anlamda söylüyorum, tatlı gelirse gelsin insanlara, zihinlere, bilsinler ki hayattan kopuk fikirlerdir, beş kuruş etmez, önemsizdir. Hayatın kendisiyle buluşmayan teorik fikirlerin bir anlamı yoktur. İnsanı helaka sürükler. Zira karşılığı yoktur. Ama Kur'an'da karşılığı olmayan hiçbir bilgi yoktur. Verilen her bilginin uygulanabilir tarafı ve tarafları vardır. Zira bir kere de inmedi ki Kur'an. Eğer bir kere de indirilmiş olsaydı teorik bir anlam fiili anlamın önünde dururdu. Ama hayır, 23 yıllık süre içerisinde adım adım, gıdım gıdım İşlenerek zihinlere, yüreklere, sosyal hayata, psikolojiye, sosyolojiye, her neyse hayatın her katmanına müdahale ede ede geldi. Kah müminlerin yanlışından yola çıkılarak ayet indi, kah doğruları tebrik edilerek, teşvik edilerek ayet-i kerime indi. Tevellüt eden ortaya çıkan doğrular tespit edildi, yanlışlar düzeltildi, müminlerin sınırları, hayatın her katmanındaki sınırlar yine peygamber ve onun tabiisi olan müminler üzerinden oluşturuldu. Kurallar öyle oluştu. Öyleyse pratik hayattan kopuk, gönülden uzak, hayatta işe yaramayan, sözüm ona üstün nitelikli fikirler öyle görünse bile hiçbir değer taşımazlar. İşte Kur'an bunu ortaya koyuyor. Zira onlar oturuyordu. Oturanın bir fikri, bir insanın fikrinin kıyamla mücadele alakası yok. Sahada olmamış ki tecrübeli olsun da fikir yürütsün. Sadece işkembe-i kübrasından sallıyor kaba tabirle. O zaman bunu ispat etmeniz lazım. İkna etmek istiyorsanız, haklılığınızı ortaya koymak istiyorsanız ispat edecek. Değilseniz o zaman sözünüzü geri alın. Haddiniz değil. Nedir iddianız? Bizi dinlemiş olsalardı ölmeyeceklerdi. Öyle mi? Tamam. Siz kendini dinleyin de ölümü üzerinizden def edin. Ölmeyin bakalım. Kendinizi koruyun. Artık çelikten kaleler mi yapıyorsunuz? Surlar mı yapıyorsunuz? Gökte asılı bir zembile mi oturuyorsunuz? Yerin dibinde çok büyük ne bileyim katmanlardan oluşan bir ev mi yapıyor, sarnıç mı yapıyorsunuz? Her ne yapıyorsanız yapın, kendinizi kurtarın bakalım Allah'ın takdir ettiği ölümden. Sen daha kendini koruyamazken, ölümden kurtaramazken müminlerin öldürülmesini eleştirmen çok garip değil mi? Algıya mantıklı hitaplar gönderiyor Yüce Rabbimiz. Her insanın kabul edeceği, eyvallah diyeceği ifadelerdir bunlar. Sen kendi ölümünü, kendi yaşlanmanı bile durduramazken müminlerin öldürülmesini küçümsemeye çalışıyorsun. İkincisi, müminlerin bu ulvi savaşını, cihadını, cehdini, çabasını her zaman küçümseyenler olacaktır. Sakın onların alaycı tavırlarına, küçümseyici tavırlarına kulak asmayın demeye getirir zımni anlamda. Siz büyük bir işe girişmişsiniz. Siz Rabbinizin en çok razı olacağı anı yaşıyorsunuz. Çünkü canınızı dişinize takmış, ölümüne gitmişsiniz. Bir insanın bir kulun Rabbine vereceği bundan daha büyük bir hediye yoktur yeryüzünde kendi canından daha üstün. Bu onu vermeye gitmişsin. Bırak onlar küçümsesinler. Onların oturmuş olması sizi yanıltmasın. Onlar mutlu değildirler. Onlar işlerinde depremler yaşıyorlar.
Oysa siz ey ölümle yüzleşmiş müminler huzur içindesiniz. Mutlusunuz. Ölüme giderken bile tebessüm ediyorsunuz. Bu onların erişemeyeceği bir gerçek, bir nimet, bir tablodur. Bu melekleri bile gıpta ettirecek bir sahnedir. Onun için bugünümüzde de bizim de buna takılmamamız lazım. Çalışmalarımızı, çabamızı, cehdimizi, imanımızı küçümsemeye çalışanlar olacaktır. Bunu ekranlar üzerinden, yazdıkları kitaplar üzerinden, literatür üzerinden, internet üzerinden, bilmem ne hesaplar üzerinden alaya alacak, küçümsemeye çalışacak, basit görecek, hedefi akim kılmaya yönelik basit görecek açıklamalar yapacaklardır. Yuridûne en yutfû nurallahi bi afvahihim ayeti onlara verilecek en güzel cevaptır. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmeye çalışacaklardır. İşte oturmuş, sahadan kaçmış, mücadeleden kopmuş insanların mücadele sahasında olan müminleri eleştirme hakları yoktur. Eğer sözlerinde durabiliyorlarsa kendi ölümlerini def etsinler. Ki bunu asla yapamayacaklardır. Öyleyse onlar yalancıdırlar. Onların dediklerine kulak asmamak lazım. Çünkü onlar aslında yüreklerinde gıptayla bakıyorlar. Bir insanın canını hiç çekinmeden vermesini anlayamıyorlar. Bizim şehadet arzumuzu algılayamıyorlar, hissedemiyorlar. Onların zihninde bir ölümdür bu. Toprağa karışıp yok olmaktır. Oysa bizim inancımızda bu bir diriliştir. Kıyamın ta kendisidir. Biz sadece bedenlerimizi feda ederiz. Bedenlerimiz toprağa karışıp yok olacaktır. Ama duygular öyle değildir. Allah duyguları sonsuzlukla mükafatlandırmıştır. O duyguların cisim hapisinden, hapishanesinden çıkması için bu bedenin gerekirse yok olması lazım. İşte bunun adı şehadet makamı dediğimiz o makamın ta kendisidir. Bunu anlamayanlara tokat gibi cevaplarla ayet-i kerime anlam veriyor zaten. Zihinlere kazıyor, müminlerin de yüreklerine su serpiyor. Yalnız olmadıklarını haykırıyor. Savaş meydanda Rabbi için gitmiş bir insan yalnız kalır mı? İşte o yenilse bile zafer kazanmıştır. Demin dediğimiz gibi şehadet en büyük makam olduğu halde oysa zahiri olarak o makama erişen insanlar ölmüşlerdir. Ama Yüce Allah'ın katında en, en yüksek makamdır bu. Demek ki ölüm bir hiçtir. Öyleyse korkmamak lazım. Zalimlere boyun eğmemek lazım. Onların bizi ölümle tehdit etmesi, bizi zindanla korkutmaya çalışmaları, bizim dünyamıza müdahale edip dünyayı bize daraltma çabaları bizi korkutmamalıdır. En fazla bir canımız vardır ki onu da Allah izin vermedikten sonra hiç kimse alamaz.
Onun için biz Kur'an'a dayanarak diyoruz ki tüm zalimlere, biz sizden korkmuyoruz. Bizi korkutamazsınız. Allah'a inanmış müminleri korkutmamısınız siz. Ne zindanlarınız, ne silahlarınız, ne açtığınız silahlarınız, ne uçaklarınız, ne oturduğunuz beyaz saraylarınız müminleri korkutamaz. Rabbimiz kalbimizden imanı alma. Ayağımızı sabit kıl. Kur'an'ı hayatımızın her anına müdahil eyle. Bizi Kur'an'la yaşat, Kur'an'la öldür ve Kur'an'la dirilt. Sadakallahul aliyyul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.